سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu videoda Farsçadaki bir ekle ilgili konuşacağım. Ek, pesvend. Yani kelimenin sonuna ekliyoruz ve bazen kelimenin anlamı değişiyor ya da bazen aynı şekilde kalıyor. Şu ek ve çeşitlerini öğreniyoruz. Tabii ki çeşitleri benim anlattıklarımdan daha fazladır. Ama günümüzde kullandığımız ekleri öğreniyoruz. Şu ek nasılmış? Şu çizgiyi bir harf farz etsek, yani kelimenin son harfi oluyor bu. Son harfin üstüne E sesi kullanıyoruz. Artı K harfi. E sesi artı K harfi ekliyoruz, yani kelimenin sonuna. Şimdi başlıyoruz çeşitlerine. Birincisi neymiş? Neşaneye tesgir. Mefhum kuçeki ve hordi ra neşan midehad. Küçültme belirtisi küçüklük kavramını gösteriyor. Kuçak ve hord ikisi de küçük anlamına geliyor. Ne yapıyor bu? Mesela otak oda demek. Otak artı e sesi artı K harfi ne oluyor? Otaqak. Otaqak. Otaq kuçak yani küçük oda oluyor. Otaq artı e sesi artı K otaqak. Oda, küçük oda oluyor. Bir başka örnek. Dastan artı e sesi artı K dastanek. Dastane kuçek. Dastan hikaye demek. Küçük hikaye ya da kısa hikaye. Burada görüyoruz kelimenin anlamı değişmedi. Sadece küçüklük kavramını anlatıyor.
İkinci çeşit neşane terahhum ve dilsuzi. Mefhum dilsuzi ra neşan midehad. Acıma ve merhamet belirtisi, merhamet kavramını gösteriyor. Şimdi burada tefl kelimesi var. Tefl çocuk demek. Tefl artı e sesi artı K harfi teflek, teflek, biçare, yazık, yazık anlamında kullanıyoruz. Teflek, tefl artı e sesi artı K harfi. Ki anlamı değişiyor. Biçare, yazık. Burada görüyoruz. Kelimenin anlamı tefl, çocuk oluyor. Ama ekleri ekledikten sonra anlamı değişiyor. Yazık. Üçüncü, neşaneye şebahat. Mefhum şebahat be çizi ra neşan midehad. Benzerlik belirtisi, bir şeye benzerlik kavramını gösteriyor. Mesela peşm yün demek. Peşm artı e sesi artı K harfi peşmek. Peşm dedik ki yün demek. Ama ekleri ekledikten sonra anlam değişti. Peşmek, pamuk şeker. Başka bir örnek. Arus artı e sesi artı K harfi arusek. Arus gelin demek. Ama eki ekledikten sonra anlamı değişti. Bebek. Arus, arusek. Dördüncü çeşit neşaneye halet. Mefhum halet ve çegunegi ra neşan midehad. Durum belirtisi, durum kavramını ve nasıl olduğunu gösteriyor.
Nerm kelimesi yumuşak demek. Nerm artı e sesi artı K harfi nermek. Be surete nerm yani yumuşak bir şekilde. Nerm artı e sesi artı K harfi nermek. Yumuşak bir şekilde. Beşinci, neşaneye tahkir ve tohin. Mefhum tohin ra neşan midehad. Aşağılama ve hakaret belirtisi. Hakaret kavramını gösteriyor. Örneğin merd adam demek. Merd artı e sesi artı K harfi merdek. Merde pest. Adam, alçak adam. Adam, merd. Alçak adam, merde pest. Ve son olarak altıncı, neşaneye dost daşten. Mefhume dost daşten ra neşan midehad. Sevme belirtisi, sevme kavramını gösteriyor. Örneğin dohter artı e sesi artı K harfi dohterek. دختر دوست داشتنی. دختر kız. دختر دوست داشتنی sevimli kız. Şimdi şunu öğrendik. Kelimeye eki ekledikten sonra bazılarında anlam değişiyor, bazılarında de anlam aynı şekilde kalıyor. Şimdi bir kere daha hızlı bir şekilde baştan anlatıyorum. پسوند ا به علاوه ک و انواع آن. یک، نشانه تصغیر، مفهوم کوچکی و خردی را نشان می‌دهد. مثال: اتاق به علاوه ا به علاوه ک، اتاقک، اتاق کوچک. داستان به علاوه ا به علاوه ک، داستانک.
دو، نشانه ترحم و دلسوزی. مفهوم دلسوزی را نشان می‌دهد. مثال: طفل به علاوه ا به علاوه ک، طفلک. سه، نشانه شباهت. مفهوم شباهت به چیزی را نشان می‌دهد. Örneğin پشم به علاوه ا به علاوه ک، پشمک. عروس به علاوه ا به علاوه ک، عروسک. چهار، نشانه حالت. مفهوم حالت و چگونگی را نشان می‌دهد. مثل نرم به علاوه ا به علاوه ک، نرمک. پنج، نشانه تحقیر و توهین. مفهوم توهین را نشان می‌دهد. مثل مرد به علاوه ا به علاوه ک، مردک. Ve son olarak شش، نشانه دوست داشتن. مفهوم دوست داشتن را نشان می‌دهد. مثال: دختر به علاوه ا به علاوه ک، دخترک. Arkadaşlar, böylece şu videoyu da bitirdik. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. خدا نگهدار.